Merhabalar, ben Avukat Ayhan Öğmen. Bugün sizlere sizlerin köşesinden gelen sorulardan olan A B D turist vizesinin ne olduğu ve nasıl alınacağı konusunda bilgiler vereceğim. A B D turist vizesi B bir ve B iki vizesi olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. B bir vizesi A B D iş sebebiyle yapılan örneğin şirket anlaşmaları, konferanslar ve araştırmaları kapsayan bir vizedir. B iki vizesi ise iş sebebi dışında sağlık sebebi, eş akraba ziyaretleri ve tamamen turistik gezi amaçlı bir vize türüdür. A B D turist vizesi genelde A B D konsoloslukları tarafından üç aylık, altı aylık, beş yıllık veya on yıllık olarak verilmektedir. A B D'ye vizenizle giriş yaptığınız zaman kalabileceğiniz, e, süreç ise altı ay civarında olacaktır. Unutmamamız gereken önemli konulardan bir tanesi de turist vizesi A B D'de çalışma hakkı vermemektedir. Sadece turistik amacıyla gelip burada kalabilme imkanı sağlamaktadır. Peki A B D'ye turist vizesi nasıl alınır? A B D'ye turist olarak gelmek için öncelikle pasaportunuzun geçerli olmasına dikkat ediniz. Onun dışında son altı ay içerisinde çekilmiş biyometrik fotoğrafınızın dijital ve baskılı haline ihtiyacınız olacaktır. Sonrasında A B D Konsolosluğu'nun web sitesinde yer alan D S yüz altmış isimli formu online doldurup görüşme ücretinizi ödemeniz gerekmektedir. Sitedeki bilgileri doldurup ödeme işleminizi yaptıktan sonra size uygun mülakat tarihini belirlemeniz mümkün olacaktır. Bu bilgilerinizi girerken eksik ya da hatalı olmamasına dikkat etmenizi tavsiye ederiz. A B D turist vizesi görüşmesinde dikkat etmeniz gerekenler. A B D turist vizesini sorunsuz bir şekilde alabilmeniz için A B D konsolosluğuna sunulmak üzere hazırlayacağınız belgeleri dikkatli ve eksiksiz bir biçimde hazırlamanız gerekmektedir. Ayrıca Türkiye ile olan her türlü iş, aile, eğitim, mal durumu gibi bağlarınızı belgeleriyle sunmaya hazır olunuz. Örnek olarak bu belgeler, yanınızda alacağınız, e, belgeler, pasaport, biyometrik resim, internet üzerinden dolduran belgelerin çıktıları, varsa iş yeri, çalışma belgesi ve vergi levhası, eğer devlet memuru iseniz memurluğunuzu gösterir çalışma belgesi, maaş bordrosu, eğer öğrenciyseniz öğrenci olduğunuzu kanıtlayan belgeler, varsa üzerinizde tapu ve araç ruhsatı, hesabınızdaki parayı gösteren banka hesap cüzdanı ve imza sürüklerine ihtiyaç olacaktır.
Tabii mülakat günü ve saatinde görüşme için önceden hazır bulunmanızı ve geç kalmamanızı da size özellikle tavsiye etmek isterim. Öymen Hukuk Bürosu olarak A B D'ye ziyaretiniz sırasında karşılaşacağınız hukuksal sorunlarla ilgili bizim ofisimize bir iki yüz on iki iki yüz kırk beş yetmiş yetmiş telefon numarasından ya da info at ogmen law nokta com adresinden her zaman ulaşabileceğinizi unutmayınız. Teşekkürler.